Merhaba arkadaşlar. Bugün Arthur Schopenhauer'a başlamak için, Arthur Schopenhauer okumaya başlamak için bir başlangıç noktası belirlemek amacıyla bir video çekmek istiyorum. Ama Arthur Schopenhauer'dan önce çok alakasız görülen bir şey söyleyeceğim. Bilenler bilecektir. Zamanında NTV Spor diye bir spor kanalı vardı. Ve bu spor kanalında sabahları Mert Aydın'la sanırım Murat isimli bir spiker beraber bir program yapıyorlardı. Mert Aydın benim dikkatimi çekiyordu. Oldukça zeki ve kültürlü bir spor yazarı. Hatta ilginç bir bilgi. 2002 Dünya Kupası'nda Çinliler Mert Aydın'dan Çin'in maçlarını izleyip kendilerine yorum yapmasını ve yorumları Çince'ye çevirip yayınlamayı teklif etmişler. O da bunu kabul etmiş. Bunu anlatmıştı. Ben dikkatle izliyordum bunun programını, yorumlarını. Bir gün hiç ilgisi var mı bilmiyorum. Nereden laf geldi? Şunu söyledi. Dedi ki sevgili izleyicilerimize bir tavsiyem var. Bir kitap tavsiyem var dedi. Arthur Schopenhauer'ın Yaşam Bilgeliği Üzerine Aforizmalar adlı bir kitabı var. Çok güzel bir kitap. Bence bu kitabı okuyun dedi. İşte kitap burada. Yaşam Bilgeliği Üzerine Aforizmalar. Bu çok yeni, çok güzel bir çeviri. Ben o programı izledikten sonra bir şeyi fark ettim. Schopenhauer'ın kitaplarını az çok okumuştum. Yaşam Bilgeliği Üzerine Aforizmalar metnine de ulaşmıştım. Ancak kafamda çok karmaşık bir Schopenhauer vardı. Neyi anlattığını, nereden başladığını, nerede bitirdiğini açıkçası çok iyi anlamamıştım. Bunun en büyük sebeplerinden biri kesinlikle Schopenhauer'un genel olarak yayıncılarının yayın politikası, 1850'lerdeki Almanya'daki yayıncılarının yayın politikası. Bir diğeri Türkiye'deki çevirilerinin yetersizliği. Bir başkası da tabii ki okuyucuların titiz olmayışı. Yıllar geçti. Benim aklımdan hiç Mert Aydın'ın Yaşam Bilgeliği Üzerine Aforizmalar kitabının önerisi çıkmadı. Ve ben sonraları bu kitaba eriştim. Bu şu anda bahsettiğim kitaba eriştim. Şunu fark ediyorum. Bazı arkadaşlarım, dostlarımla konuşuyorum. Telefonda, WhatsApp'ta, işte yüz yüze vesaire. Hep şunu söylüyorlar. Evet Schopenhauer, geçen gün Instagram'da rastladım. Aa evet Schopenhauer, geçen Twitter'da da gördüm. O evet Schopenhauer, işte Facebook'ta biri bir sözünü paylaşmıştı. Anladığımı söyleyeyim.
Bu paylaşılan sözlerin büyük çoğunluğu Schopenhauer'a ait ama bağlamından tamamen kopartılmış. O hatta ona ait olmayan sözler de var. Ama bunun üzerine biri Schopenhauer okumaya kalktığında, okumak istediğinde büyük bir hüsrana gark oluyor. Büyük bir hüsran yaşıyor. Neden? Çünkü nereden başlayacağını bilmiyor. Bir başlangıç noktası belirleyemiyor. Şimdi bu kitabı önermemin nedeni şu. Genel olarak Schopenhauer'ı tanımak için bu kitap yeterli. Bir felsefe kitabı olması sizi hiç korkutmasın. Çok basit bir dille yazılmış. Çok kısa cümlelerle kendini anlatan ki bu Schopenhauer genel tarzıdır. Ancak 30'lu yaşlarında yazdığı ilk kitabı İsteme ve Tasarım Olarak Dünya, mesela Türkçe'ye tam çevirisi halen daha yapılmamış bir kitaptır. Ve uzun yıllar sonra ciltlerle yayınlanan bir diğer kitabında yayıncı kitabın bu haliyle başarılı olamayacağını fark etmiş ve çok ciddi bir kurnazlık yapmış. Bunu Schopenhauer'a teklif etmiş ve Schopenhauer da bu dahiyane kurnazlık fikrini kabul etmiş. Ne olmuş? İçinden bu bölümü almış kitabın, o büyük işte Prolegomena bilmem ne falan filan diye geçen o kitabın içinden sadece bu bölümü almış, yayınlamış ve Schopenhauer o günden sonra önce Almanya'nın sonra da Avrupa'nın en ünlü yazarlarından ve düşünürlerinden biri haline gelmiş. Bu kitapta nasıl hayatta mutlu olunur? Bu insanı mutsuz etmek için tasarlanmış gibi gözüken tırnak içinde hayatta nasıl mutlu olunur sorusuna Schopenhauer'ın verdiği cevaplar var. Bu cevapların büyük çoğunluğu Schopenhauer'ca sanata yönelmeniz anlamını taşıyor, cevabını taşıyor. Bence bu kitabı bir Schopenhauer'a başlangıç olarak okumanızda fayda var. Konu başlangıç noktası olunca bir diğer kitaptan daha bahsetmek istiyorum. Zaten başka dillerde çevirisi oldukça fazla okunmuş bir kitap var. Teşekkür ediyoruz. Türkçe'de de Kafka Kitap adlı bir yayın evi. Şu an kapağı tablette var arkadaşlar. Bende şu anda e-kitabı var. Kendi evimde de fiziksel olarak metni bulunuyor ama şu anda ona ulaşamadım. Var olmanın acısı, dünyanın ıstırabı üzerine, var olmanın acısı gibi denemelerinin toplandığı bir metin. Bu kitabı Schopenhauer'a başlangıç olarak okuyabilirsiniz. Yaşam bilgeliği aforizmalarla birlikte bunu okuyabilirsiniz. Ama bu kitaptan bahsediyorken bir şey söylemem lazım. Bu metnin içinde gerçekten çok dirayetli, çok dikkat çeken, etkileyici metinler, denemeler var. Ama bir tanesinden bahsedeceğim sevgili arkadaşlar. Schopenhauer bir kadın düşmanıydı.
Bunu açık açık söylememiz lazım. Dünyanın en büyük dahi filozoflarından biri. Muhteşem bir zeka ama bir kadın düşmanıydı. Bu az önce bahsettiğim Dünyanın Istırabı Üzerine Kafka kitaptan çıkan kitabında bu şey var, deneme var. Kadınlar Üzerine diye bir denemesi var. Denemeden bir tek cümle söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle söylüyor. Kadınlar çocuklar ve erkekler arasında bir basamaktır. Ya ona göre bir ontoloji var. Altta çocuklar, işte onların bir üstünde bir level kadınlar, bir de onun üstünde erkekler. Ve bu kadın düşmanı filozofumuz bununla ünlü ama şunu fark ediyorsunuz. Büyük bir ön yargı ve kibrin de sahibi olmuş olabilir. Bence Schopenhauer'a kızmak için bu metni okuyun. En azından bu Kadınlar Üzerine adlı denemesini bence okuyun. Ya da onunla aynı fikirdeyseniz bir kendinize dahi bir destekçi bulmuş olacaksınız. Ama ben şahsen kendisine kesinlikle katılmıyorum. Bu ilginç metni, Dünyanın Istırabı Üzerine adlı metni de Schopenhauer'ı tanımak için kullanabilirsiniz. Ancak en büyük ümidimiz İsteme ve Tasarım olarak Dünya metninin Schopenhauer'ın yazdığı tam bir çevirisinin Türkçe'ye bir şekilde yapılması. Schopenhauer'a başlamak için tekrar ediyorum. Yaşam Bilgeliği Üzerine Aforizmalar. Bir daha göstereyim. Bu kitap Türkiye İş Bankası Yayınları ve az önce gösterdiğim Kafka kitaptan çıkan Dünyanın Istırabı Üzerine iyi bir başlangıç olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Evet.